Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Brawl Stars'a kaldığım yerden devam ediyorum. Yani video dışında çok az oynadım. 2 tane kutu biriktirdim. Bunları saklıyorum. Şöyle söyleyeyim. Bunları saklıyorum. Kesinlikle daha sonra devam ettireceğim. Poco'nun görevleri tamamladım. Şimdi El Primo'da görevlerim var biraz. Hem onları oynayıp hem de sizlerle beraber tek hesaplaşmada tek başıma kalabilecek miyim hayatta, bakalım neler yapacağız. Hep birlikte göreceğiz. Bu arada benimle oynamak isteyenler Discord sunucumuza gelip bildirim, yani herhangi bir şey söylerlerse beraber oyun oynayabiliriz. Hatta video bile çekebiliriz. Ama Discord sunucusuna gelmeden kesinlikle video çekmeyeceğim. Bunu baştan belirteyim. Ve kulübümüzde Oyun Nalburu 600 kupa gerekenimiz var. 600 kupayı biriktiren herkes kulübümüze de gelebilir. Haydi bakalım başlayalım. Bakalım neler gelecek, hep birlikte göreceğiz. Şimdi abi güzel. Kötü yerde başladım bu arada. O Edgar çok tehlikeli bir tip. Alırız, alırım, alırım, alırım. Aldım onu. Aldım onu. Aa! Abi bir vuruşluk yumruğu kalmıştı ya. Çok erken gitti be. Wow, tekrar oyna. Çok kötü gittim be. Ben alırım diye düşünmüştüm ya. Demek ki ne yapıyormuşuz? Dikkat ediyormuşuz. Abi kaç hemen aşağı. Hemen kaç. Hemen kaç. El Primo ile gizlene gizlene. Bak şuradakini alırız. Güzel. Gir abi buraya. Bak biri orada savaşıyor. Tamam güzel. Kutuları aldık. Lan! Çok tehlikeli. Biraz can dolduralım. Wow, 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 kaç. Kaç abi. Ucuz yırttık. Açık açık söyleyeyim, ucuz yırttım. Tamam, 5 yükümüz var ama ucuz yırttım. İlk 3 garanti gibi. Şöyle biraz kaçak göçek oynayacağım. Bunlar birbirini yesin en azından. Evet güzel. Evet gördüm kendisini.
Oo, abi çok vurdu be. Bull harbi 8 yük almış. Olsun. İkincilik de iyi bak. Kötü oynamadım. Güzel oynadım. Güzel yani. Tekrar oyna. Tekrar oyna seçeneğini aktifleştirelim. Mümkün olduğu kadar tekrar oyna yapalım ki 10 kez tekrar oynama şeyimiz varmış. Ha, belki videoya 10 tane yetişmeyebilir ama ve lakin. Bak şuraya git. Eyvah, Frankie var orada. Tamam. Bu bize kalır abi. Tamam. Sıkıntı yok abim. Sıkıntı yok. Buralarda kutu yok. Biz biraz kaçak. Oo, oo, oradaki kutular benim olmalı. Ya senin ben. Al onu be. Hı. Kaç abi. Hoppa, güzel. Ah be! Şansa bak. Ya çok beleş aldı be. 9 yük nedir arkadaş? Alırsın onu. Yok abi, imkanı yok. Bu adam kazanacak. Kesin kazanacak. Olsun, bir kupa bir kupadır. Yapacak bir şey yok. Tekrar oyna abi. Tekrar oyna. Bu sefer hayatta kalmaya çalışıyorum. Yani eğer biraz yüküm olsaydı alırdım ben o maçı. Sağdakine gidelim hemen. Biraz da olsun yüküm. Hı. Gelseydi alacaktım onu bu arada. Ben ortaya gideyim. Orta her zaman iyidir. Oo, abi ya bu nasıl bir vuruştur o ya? Çok iyi vuruyor yakından ya. Öf, 3 kapı kaybettik. Kötü oldu. Tekrar oyna. Hadi bakalım. Kötü oldu ya. Ya yakında bir kutu çıkmıyor ki bak. Ta nerede başlattı? Ortada. Üf. Güzel kutular var. Şuraya gidelim. Öf öf öf. Al onları. Öf, çok iyi. Al onu, al onu. İşte bu. Birini aldık. Güzel. Güzel. Oo, süper. Abi 10.000 puan.
Yok mu kimse? Nita gel gel. Yapma be. Al onu. İşte bu. Hadi be. Oo, güzel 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 abi. Güzel. Gir çimlere, gir çimlere. Heh. Gelin abi. Gelin. Yapma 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 yapma. Kaç. Aldım be. İşte bu. Aldım. Huu. İnanılmazdı. Huu. Bu sefer ama affetmedim. Gerçekten affetmedim. Çok iyi oynadım. Bu sefer taktik yaptım çünkü. Videonun sonunda efsane şeyler açacağız. Kutular açacağız. Bakalım. Gene var ya böyle yükle başlarsak iyi. Abi şimdi bak o Edgar çok tehlikeli orada ya. Aldık aldık aldık. Bir vuruş hadi be. Ya yapma be. Ya bir vuruş be. Ya tek vuruşu vardı, adamı öldüremedim ya. Yapma bunu ya. Tekrar oyna. Ya bakıyorsunuz bir el çok güzelsiniz, bir el çok kötüsünüz. Yanıma böyle çok tehlikeli adamlar gelince sıkıntı oluyor. Ah bomboş. Şuraya bak, bir tane kutu dahi yok. Bir. Kaç kaç. Gelsen hadi. Gelsen hadi. Bu. Ya hayır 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 hayır. Hayır ya abi, ortada kaldım ya. Ya böyle bir şey olamaz. Rezillik yemin ediyorum ya. Neyse kupamız gitmedi. Sevinçliyim. Ama sıkıntı yani. Ortada kalmak nedir ya? En uyuz olduğum şey iki kişi arasında kalmak kadar kötü bir şey yok. Kaç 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 kaç. Güzel. Güzel abi. Gelsen hadi. Gel.
Aldım seni. Böyle alırım. Hoppa. Oh, wow, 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 wow. Son anda. Son anda kaçtım. Kaç abi. Kaç. Oh, wow, wow, wow. Aldık onu, aldık onu, aldık onu. Süper. Hayır ya, hayır ya. Abi ya. Olamaz ya. Adam ortada yatmış pusuya resmen ya. İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz ya. Bence burada hadi bir el daha atalım. Bir el daha atalım ya. Adam yatmış ortaya abi. 11 tane yük nedir ya? Kutu var mı önümüzde? Var. Alırız onu. Alırız onu. Tamam, güzel. Şurada var. Şunu alalım. Güzel. İkinci yükümüz. Oo. Rosa var. Rosa tehlike abi. Biz ortaya girelim abi. Heh. Bak. Bull kötü. Aldık Bull'u. Aldık Bull'u. İşte bu. Bu iyiydi. Yapma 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 yapma. Abi. Abi ya. Of ya. Ya inanılmazsın ya. Gerçekten inanılmazsın ya. Gerçekten inanılmaz ya. Çok zor ya. Hadi bir el daha atalım. Bol bol el atıyorum. Sonunda da kutuları açacağım. Bakacağım. Neler var bakalım.
El Primo is here.
El Primo is here.
Face of Fury. Sin dolor, no hay gloria.
Kaç abi. Kaç abi. Heh. Al onu. İşte bu. Aldık abi. Şuraya gel. Şuradakileri alalım. Biz dışarıdan dışarıdan ufak ufak gelelim abi. Heh. Orayı almışlar. Tamam. Şuradan köşeden çaktırmadan girersek. Heh. Güzel. Bak mesela oradaki koltuğu alır mıyız? Alırız. Hoppa, güzel. Ay, kaçamadım. Kaçamadım. Abi son anda ya.
Kaçıyordum ama ya. Tamam. Şimdi çıkış yapıyorum. Yeteri kadar oynadık. 19 kupa biriktirmişiz. Güzel. Güzel. Şimdi başlıyoruz bak. 3 tane kutumuz var. Haydi bismillah. Hop. Yok abi, bir şey çıkmayacak galiba. Tamam. Yapacak bir şey yok. Savaş kutusu. Haydi bakalım. Hop. Her zamanki gibi gene. Ve son kutumuz. Haydi. Yok abi. Hiçbir şey yok. Yani yapacak bir şey yok. Şimdilik benden bu kadar olsun. Gerekeni yaptık zaten yapabildiğimiz kadar. Elimden geleni yapmaya çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi Discord sunucumuza gelirseniz kanalın hakkında bölümünde link var. Oraya tıklayıp gelebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.